Evet değerli arkadaşlar, Ankara'dayız. Sihirli Eller'in değerli başkanı Sayın Erdal Özkaplan Başkanımızın yanındayız. Başkanım merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz Abdullah abi, hoş geldin.
Sayın Başkanım, öncelikle siz artık fuarlarda da Sihirli Eller olarak Türkiye genelinde çalışma yapacağız ve ilk fuar olarak Diyarbakır'da olacaksınız.
İnşallah.
Biraz kısa bir bilgi verirsiniz Sayın Başkanım.
Öncelikle teşekkür ederim buraya kadar zahmet ettiniz, bizi ziyarete geldiniz Abdullah Bey. İnşallah 27 Haziran Pazar günü saat 2'de Türkiye'nin Sihirli Elleri değişik illerden kurduğumuz şov takımıyla sahnede olacak. Elazığ'dan, İstanbul'dan, Afyon'dan, Ankara'dan, Diyarbakır'dan, dediğim gibi Mardin'den, birçok ilden meslektaşımızın birleşimiyle Türkiye'nin Sihirli Elleri takımını kurduk. Bay bayan şov yapacağız. Diyarbakır'a çok iyi hazırlandık. Beklesin Diyarbakır bizi diyoruz.
O zaman 27 Haziran'da bir nevi Diyarbakır'daki Star Fuarcılık da bir nevi çok güzel olacak. Özellikle Sayın Erdal Özkaplan Başkanımızın ekibiyle, şov ekibiyle. Şimdi yıllardır Erdal Özkaplan Başkanımız Ankara'dayız. Yıllardır bir altyapı ve Türkiye'de hem bay ve bayan ayrıca başkanım.
Evet.
Ayrıca burada aktif oldunuz.
Evet.
Yani nasıl amacınız, daha büyük çalışmanız nedir? Hedefiniz nedir?
Şimdi malum pandemi sebebiyle birçok organizasyonlarımız iptal oldu. İnşallah Türkiye'nin sihirli ellerini, bay ve bayan kuaförleri, meslektaşlarımızı en iyi güzel organizasyonlarla ağırlamak, Türkiye'ye güzel organizasyonlar katmak, insanlara, meslektaşlarına güzel şeyler vermek. İnşallah pandemi süreci bittikten sonra.
Oldu başkanım. Evet, bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Ankara'dan sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederim.